<laughs>
Vay baba bak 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 bak. Reyna.
Bu evde kaldı.
Bu evde kaldı ha.
He ya.
Evet arkadaşlar, şu an kucamda 20 kilo var bence. Alfa'yı bıraksam var ya mahveder abi o hayvanı. Daha önce hiç karşılaştılar mı abi?
Yok.
Hiç.
Yok.
Oo. Abi bir şey diyeyim mi? Rush'ın pençeleri var ya manyak büyüklükte ya, maşallah subhanallah. Oo, ısırmaya çalışıyor. Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün aşı yapacağız arkadaşlar. Neyleri yapacaktık abi? Rush'ı yapacaktık.
Vice, Reyna, Toma.
Raş'a hepsini yapacağız.
Reyna. Hepsini mi yapıyoruz?
Sadece Alfa hariç.
Hepsine var.
Alayına yapıyor. Alfa hariç niye? Oyunki bitti mi?
12. Daha zamanı var.
12 bu haftadır.
Daha zamanı var.
Evet, değil bak.
Evet, bir de sonra şimdi Cuma abinin haberi yok da bence abi bugün Rush'la Toma'yı karşılaştıralım mı?
Olur.
Yaptın mı hiç?
Yok valla onu denemedik.
Ha, deneyelim mi?
Yok Toma bir şey yapmaz ya.
Tamam, içinden geçelim. Kurt'la Kangal'ı karşılaştıralım. Normalde Rita ile yapacaktık bunu.
Aynen.
Rita vs Rush yapacaktı arkadaşlar ama şimdi bizim bağ evinde bir gençlik hastalığı olayı olduğu için Rita'yı buraya getirip de Rush'ı riske atamazdık.
Riskli.
Çünkü Rush'ın daha aşıları tam bitmemiş.
Doğru.
Biraz zamanı var. O yüzden onu bir sonraki evrelerde yapacağız inşallah. Şimdi veteriner hekimimiz geldi buraya arkadaşlar, Mustafa Bey.
Merhabalar.
Hatırlıyor musun? Sen de bizim Bade ölmeden önce oraya gelmişti.
Evet, şeyde diye bir abimde çekilmişti.
Hatta ben video duruyor hala, yayınlamadık o videoyu çünkü
Aynen, takip ettim, bir türlü yayınlanmamıştı. Ben de baktım onu, aradım, çok aradım.
hala <laughs> inşallah 2023'te yayınlayacağız. <laughs> Bir de bizim Bade tabii ki onu biraz daha sportif hale getirdi arkadaşlar.
Ekran yanına.
Şimdi Bade ile ikisi buddy olduğu için beraber oynuyorlar böyle. Bade de çok aktif bir köpek maşallah.
Evet.
Sen bir veteriner abi bizim Bade'yi yorumlar mısın? Bade nasıl olmuş?
Abinin gelişimi çok iyi.
Her şey yolunda görünüyor mu?
Kilosu, dengesi, yaşına göre, aylığına göre, yaş da değil, aylığına göre gayet normal.
Evet. Her şey yolunda.
Panter ya.
Her şey yolunda. Beslenmesi gerektiğince tüy yapısı olsun, kulak yapısı olsun, ağız göğüs temizliği olsun.
Evet.
Çok çok iyi bak.
Maşallah çok çok iyi. O halde seni çok tutmayalım abi.
Tabii ki
Heh, dinliyorum evet.
bunun yanı sıra bu sıra bakımlı olmasının yanı sıra beslendiğim ama çok önemli.
Aynen. Biz iyi bir marka bir mama veriyoruz. Şimdi reklam olmasın buradan.
Tabii.
Verdiğiniz mama güzel gerçekten.
Mamadan dolayı da kaynaklanıyor. Bir de ilgi alakadan kaynaklanıyor.
Bir de şöyle abi, şu ortam var ya, tam istedikleri alan.
Koşuyor, eğleniyor, açık ortam, toprak
Alan geniş, toprak, enerjilerini atıyorlar ve arkadaş ortamları da hepsi yavrudan büyüdüğü için tam böyle kafa dengi hayvanlar.
bir arada olduklarından dolayı yavruluk döneminden kaynaklanıyor.
Biz artı olarak şöyle mamanın dışında yoğurt veriyoruz, yumurta veriyoruz. Arada bir mamadan soğumasınlar diye tavuk veriyoruz. Yani bol bol var ya, paşa gibi yiyorlar ya.
Onlar sürekli olmaması iyi. Arada sırada.
Ha sürekli değil tabii, ara ara veriyoruz ki mamadan soğumasınlar her zaman ye ye ye.
Çok iyi.
Şimdi seni çok tutmayalım çünkü veterinerimiz ta buraya kadar geldi.
He ya.
Adam işinden ettik vallahi, sen de kusura bakma.
Estağfurullah.
Şimdi aşılarımızı yapacağız. İlk başta Toma'nın aşısını yapalım, sonra Rambo'nun aşısını yapacağız.
Toma'nın
Bade'yi sana sormuştum orada, dedim hani nasıl bir köpek, sen dedin çok güzel bir kendisi işte bir sokak köpeği olmasına rağmen mükemmel demiştin.
yapısı olarak sokak köpeği denmez ona ya.
Çok güzeldi yani.
Panterdi ya.
Demem yani.
Öldü maalesef.
Özel bir yapı. Öyle şey değil.
Aynen öyle. Çok güzel arkadaşlar. Neyse, geride kalanları inşallah şimdi aşıyla daha da güçlendireceğiz diyelim.
Uzun ömürler versin.
Şimdi Mustafa Bey'i izleyeceğiz arkadaşlar.
Raş nerede? He içeride.
Evet, Rush arkadaşlar içeride kurt ininden çıkmıyor.
Kurt ininde.
Bir de Allah aşkına bizim Rita'ya meydan okuyorsun.
Gel buraya.
Abi ya şunu görmen lazım.
Yani
Sana bak şimdi.
ya bırak Allah aşkına ya.
Hele şu zavallı peluşun haline bak.
Hakikaten bunu nereden buldun abi?
<laughs> Bu bizim Altay'ında.
Altay'ın mı? <laughs>
<laughs> Baksana.
Ha, bu şeye benzememiş mi?
Ya manyağın kıçının altına sereyim dedim. Otursun.
He, parçalamış.
Hele bak oturduğu yerde delik deşik etmiş.
Ama bu şey bisiklet koltuk parçalıyor artık abi.
Vallahi.
Bir sonraki videolarda yapacağız. Evet, şimdi Mustafa Bey iğnesini yapacak arkadaşlar.
Aferin Rush.
Evet. Ne yaptık Mustafa Bey şimdi?
Bu Lyme aşısı.
Ne açtı?
Lyme aşısı.
O ne?
Keneler ısırdığında genelde ya felç bırakırlar ya da ölümle sonuçlanır.
Kene.
Evet.
Hadi canım.
Kene ısırarak kan yolunda ya felç bırakır ya da ölümle sonuçlanır.
Özel bir aşım bu. Hepsinde yapılmıyor herhalde.
Bu özel bir aşı. Sadece köpeklerde.
İşte Cuma Bey yine çakmış özel şeyler
Beşli karmanın içinde. Tam bizimkiler
Bu
arkadaşlar.
şimdi dipçik gibi olmasının sebebi.
aşı kenelerin verdiği zehri ortadan kaldırması için.
Şimdi ne yapıyoruz? Allah Allah.
İkinci yaptığım aşı,
Sen nereden buluyorsun?
Tabii canım, tabii canım. Ya bu beşli karmadır.
Ben bunlardan hiç bilgim yoktu.
işte bunu her veteriner söylemez.
He.
Bizim bak Toma, Alfa Reyna.
Bu yaptığım mantar aşısıydı.
Bu da mantar.
İkinci yaptığım mantar. Bu Agromex.
He, bu ne?
Tüy yapısında sıkıntı var.
O ne?
Onu temizlemesi için.
He, tüyler biraz şey duruyor.
Bu ekstra bir şeyimiz.
Cansız duruyor.
Aynen. Aferin.
Ha, Rita'yı görsem var, Rita var ya, Rita, aha. Neyse.
Abi bu keçiye kafa tutmuş adam ya.
Senin köpeğin aşıları bitsin, tamam mı?
Raş gel.
Rita ile beraber yapacağız abi bu işi.
Tamam yapalım abi.
Reyna neredeydi abi?
Dur Raş'ı koyalım. O Reyna buna sıkıntı. Gel Raş gel gidiyoruz.
Evet, bu arada Toma'yı hapsettik arkadaşlar.
Raş gel oğlum.
Ayıya baksanıza maşallah.
Raş gel.
Toma, Toma. Cuma abi emin misin Toma ile Raş bir şey yapmaz değil mi?
Vallahi Raş bir şey yapmaz da Toma belki yanlışlıkla ezebilir.
<laughs> Yok, bence bu da yapmaz ya. Bu arada yanıyor abi onun sırtı şu an.
Yok yapmaz da.
Arkadaşlar şu an canı acıyor. Aşıların yapıldığı yerler acıyor.
Aferin oğlum. Raş gel.
Abi bir şey değil mi? Çok iyi gelişmiş ha. Şaka maka.
<laughs> Vallahi yer bu ya.
<laughs> Bak korkmaya başladım harbiden. Aha, nazar değdi.
<laughs> O ne güzeldi şöyle gel.
<laughs>
Raş. Ah.
Neyse onunla işimiz yok ki. Raş gelsin öyle.
Reyna'yı açacağız ama.
Tamam, tutacağız zaten.
Vallahi kaçarsa direkt buna saldırır Reyna.
Tut tut. Ciddi mi?
Tabii canım. Çünkü bunu daha ezmedi bir kere pislik.
He, bir kere o şeyi yapması lazım.
Reyna'nın öyle bir huyu var. Bir kere ezecek.
Evet. Arkadaşlar eğer inşallah Cuma günü Raş'ın aşıları biterse Rita ile karşılaştıracağız.
Raş gel.
Normalde bir şey olmaz belki ama ya olursa. Allah muhafaza, o zaman zaten iki tane köpeğimizi kaybettik.
Raş.
Bir de Raş giderse daha da üzülürüz. O yüzden onu inşallah 2 hafta var mı Cuma abi?
3 haftada bitiyor. Ne?
2-3 haftaya inşallah yapacağız. Rita var ya, Rita içinden geçecek. Bu arada efsane ürünler sipariş ettim.
Gel oğlum. Ah.
Kolluklar, ısırmalıklar sipariş ettim arkadaşlar.
Al oğlum.
Onlar geldiğinde inşallah Lucky ile efsane şeyler yapacağız. Bakalım önümüzdeki günlerde bomba gibi şeyler olacak. Cuma abi şimdi bu gelmiyor ya. Rita öyle değil.
Bu şu an canı yandığı için bir de siz varsınız. Normalde tek olsam geliyor.
Ya Türkiye'ye tek dedik. Adam tek takılıyor. Gelmiyor ki yanımıza.
Abi kurt kurt. Şimdi kurt çekiniyor insandan.
Bizki de kurt. Belçika kurdu. Kulakları dik.
%5 bu.
<laughs>
<laughs> Bu abi şey, kurtlar çok çekingen.
Rush ama gerçekten güzel abi.
Aşırı çekingen.
Ve şöyle bir olay da var. Arkadaşlar şimdi biz Rush'ı paylaştık ya.
<laughs>
Bayağı bir ses getirdi. Harbiden bayağı bir ses getirdi. Yani bütün herkes siyah kurt istemeye başladı bu sefer.
Doğru.
Bizim bu olay Ünal Turan'ın hangi arabaya binerse popüler oluyor ya o araba markası.
Ha, onu da düşelim. Şimdi dipnot düşüyoruz.
Evet.
Şimdi sizin siyah kurt dedikleriniz hep şeydir.
Ha, evet.
Alman çobandır.
Arkadaşlar TikTok'ta bir tane siyah Alman çoban köpeği var. Şimdi o siyah kurt gibi görünüyor. Yani değil ama.
O da bizden.
Ama o köpekle bu köpeğin ırkı aynı değil. Benzerlik var elbette. Bir gün hatta ne yapalım biliyor musun?
Burada dur şeyi koyalım Alman çobana.
Siyah, hayır hayır canlısını getireceğim abi.
Getirek.
Var, benim arkadaşımda var bir tane Antep'te.
Var var.
İnşallah arkadaşlar bir sonraki videolarda yapalım. Rush'la Alman çoban köpeği, siyah Alman çoban köpeğini karşılaştıralım abi.
Oo, efsane olur.
Farklarını görelim.
Vallahi çok güzel olur.
Tamam mı?
Süper olur.
Mantıklı değil mi? Yani bu kurt arkadaşlar, bu şöyle wolf dog yani bu tamamen.
Aynen.
Ama o siyah Alman çoban. O yüzden bunu da buradan dipnot düşelim. Şimdi veteriner hekimimiz devam ediyor arkadaşlar. Aşılarını yapalım.
Ben de Raş'ı yakalayayım.
Sen de Rush'ı yakala abi. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet şimdi sahalarda Reyna var. Tosun Reyna.
Bak kurbanlık koyun gibi. Yat kızım bekle.
He ya maşallah.
Dur. Reyna bekle. Bekle bekle bekle. Ağzına tüküreyim. Reyna dur kızım.
Bu Lyme aşısı abi kene sırtlarından geçen.
Aferin. Reyna dur. Bekle.
Haftaya birer tane de kene tasması takarız Cuma Bey.
Dur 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 dur. Takalım. Mustafa dur.
Reyna sıkıntı yapıyor mu abi?
Şey ben de Mustafa dur diyeyim. Reyna dur.
<laughs> Mustafa duruyordu abi, Reyna durmuyor.
Sıkıntı yapmıyor da. Dur kızım dur.
Tamam, bunda sorun yok ama şimdi...
Aferin aferin.
Abi bir şey diyeyim mi? Bu niye böyle olmuş ya?
Antep elli. Ya bununki ırsi genetik.
Bir şey diyeyim mi? Bu kızak çeken kurtlar var ya.
<laughs> Evde kalmış kız kurusu.
Gel buraya. Gel buraya.
<laughs>
Vallahi baksana ama genetik ırsı öyle.
Ama çok fazla kilolu ya. Baksanız arkadaşlar. Hamile değil ha. Biz bunu bir senedir hamile sanıyoruz. Memeleri bile çıkmış hatta.
Cuma Bey başını sevebilirsiniz.
O ana dur. Bir şey psikolojik.
Değil mi?
Evet.
Siz başını sevin abi çünkü canı yanacak.
<laughs> Dur kızım. Aferin Reyna. Dur kızım. Aferin kızıma. Bitti. Tamam. Aferin. Tamam Reyna.
Oo.
Gel. Koş.
Evet.
Aferin.
Maşallah Reyna'ya arkadaşlar.
<laughs> Gel kızım. Koş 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 koş.
Abi bir şey diyeyim mi? Kıçını kaldıramıyor artık.
Aferin sana.
Allah Allah. <laughs>
Çok hareketli bakma bak.
Abi hareketli de çok kilolu ya.
Götü ağır. Ne yapalım? <laughs> Bunun geli böyle.
Bak hele bak. Arkadaşlar maşallah.
Aferin kızım.
Kucağına alabilir misin abi?
Alırım.
Alır mısın? Bir alsana.
Reyna 35-40 kilo vardır. Reyna.
Bence için daha fazladır.
Reyna. Koş. Reyna. Buraya gel. Reyna. Aferin kızım. Dur kızım. Bekle. Dur buraya gel.
Allah Allah. Bunun yavruluğunu hatırlıyorum abi ya.
Reyna. Gel.
Koyalım odur yavru sahnesine.
Küçüktü.
Şimdi buraya bir yere koyacağım arkadaşlar.
Dur kızım.
Oho, 45 kilo.
Oo, ciddi maşallah.
Vallahi 45 kilo. Baksana.
<laughs> Reyna, Reyna.
Bu evde kaldı.
Bu evde kaldı ha.
He ya.
Bir de bu niye yavrular olmadı abi? Var mı bilimsel bir açıklaması?
Ya şimdi daha yaşını yeni aldı.
Yani kısır olma ihtimali var mı sence?
Yok. Kısır değildir. Ya yaşını yeni aldı da.
Bu değil de çiftleşen erkekten de kaynaklanır o.
Şimdi günü de önemli bunun.
He. Evet.
Hep yalnız kendilerince şey yaptılar. Normalde ben planlasam hamile kalırdı.
Doğru.
6. gün ile 9. gün arasında erkeği yanına koyması lazım.
Aynen öyle.
Kızgınlığının 6. ve
Aynen.
Evet.
9. gün arasında.
Hemen değil. İşte bunlar hemen eşleşiyor.
Doğru.
Alfa kokuyu aldan yapışıyor.
Aynen öyle.
Kanama başladığından 6 gün sonra 6. günde erkeği yanına koyacaksınız.
Aynen öyle.
9. güne kadar kalacak. Onun dışında alacaksınız.
Neyse iyi ki de yavrulamadı ya.
He ya, ben istemiyorum.
Sorumluluk abi.
Vallahi istemiyorum ben.
Vallahi ben de yavru istemiyorum abi. Reyna şişko abi çok kilo almış.
Ama Reyna benim maskot ya. Bunu her yere götürebiliyorum bak.
Reyna çok güzel ya. Bak bak bak. Kavga ediyor mu Toma'yla?
İçeride Toma'yla mı? Yo aslında dur onu da bir gösterelim. Ben de bayağıdır yan yana getirmiyorum.
He.
Etmezler. Aç aç.
Emin miyiz?
Etmez. Etmez ama aşıyı zorlar mı? Çünkü dur biraz enerjilerini atsınlar. Baksana Toma'ya.
Oo. <laughs>
İşte Raşa da böyle yapar. Ezer inek.
Bak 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 bak.
Ama Reyna az değil işte.
Allah Allah. Abi Reyna var ya.
Çok hareketli, çok hareketli. Yani kısa ama hareketli. Bak Toma'yı devirdi.
<laughs>
Aferin. Lan lan lan.
Ama Toma'ya bak ya. Bu arada Alfa'nın içi gidiyor arkadaşlar.
Karısı gitti.
Aynen öyle.
Baba Toma'ya bak hemen şey yapıyor.
Bak bak bak.
Kontrol ediyor. Ama Reyna sevmez ha Toma.
Bir şey değil mi?
Reyna.
Oo.
Aha ayı. Bak sal yasaktı. <laughs>
Arkadaşlar. Değil mi Reyna hiç de samimi durmuyor abi.
Reyna gel kızım. Kolla kendini. Reyna. Ne yapıyor bu? Yanıma gel.
Abi Tomo nasıl olmuş böyle ya arkadaşlar?
Bak gördün mü? <laughs> Reyna'nın şeyi bu.
He.
Dur.
Baba diyor beni koru değil mi?
Ayıdan korktu baksana.
Bu arada tüy değişimine girmiş.
Başını sabit tutabilir miyiz? Şöyle.
Reyna gel. Dur Toma dur.
Tomayı tutarsak yeterli.
Sen de tutabilir misiniz?
<laughs>
Zor.
Şeyse hap olarak verelim.
Yok yok. Yok ineği yapalım.
Bu şimdi
Bence Reyna'yı çıkartalım abi.
lan dur.
Vallahi helal olsun lan Mustafa, iyi kaldırdın.
Dur onu ben tutayım bu ineği. Dur.
Başını sabit tutman lazım abi çünkü canı çok iyi yanacak.
Dur Toma. Gel. Dur oğlum.
Ulan sen kocaman kangalsın lan. Korkar mı bir insan? Haydi bismillah.
Aferin oğlum.
Dur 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 dur. Heh.
Tamam.
Neydi o yaptığımız?
Ah.
İç parazit enjeksiyonu abi.
Reyna.
Kıl kurdu, kenya, solucan
Gel.
Evet.
varsa dışkı yorumunu atmaz.
Ama Toma'nın da yeri mükemmel arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şerefsiz ayı burada kalıyor. Burada at var daha önce. At gitti. Onun yerine bu şekilde burada kalıyor. Bak bak bak. Anam oğlum durun lan.
Bir düşse yanlışlıkla Reyna'nın üzerine.
Bence bir şey yapalım Cuma abi. Salalım bahçeye.
Sallarım. Şş, yavaş.
Çünkü orada var ya daha iyi enerji harcarlar.
Gel. Reyna gel. Çık dışarı.
Gel Toma.
Toma gel. Reyna.
Bu arada Alfa çıldırıyor arkadaşlar.
Buraya gel.
Çünkü hanımına Toma iş koyuyor. Aha gittiler.
Reyna. Buraya gel.
Bak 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 şu gelişe bak, şu gelişe bak. Kız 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 benim lan. Hey! Hey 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 hey.
Hayır.
Hayır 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 hayır.
Aferin.
Tomayı içeri koyalım abi.
Toma gel.
Sakin ol Reyna, sakin ol Reyna.
Toma gel. Gel oğlum. Toma gel.
Tomayı alalım.
Toma gel. Koş.
Toma gel gel.
Toma.
Reyna başlattı ha yine.
Ya Reyna öyle. Reyna fazla şey sevmiyor.
Reyna öyle valla. Aynen. Aa Cuma abi.
Ağzına.
İşedi valla. Ulan şere oraya işenir mi lan?
Toma.
Toma. Hayır. Gel buraya. Gel buraya.
O şimdi neye bakmaya geldi biliyor musun?
12 bitti mi? Tamam.
Aldığın notlara bakmaya geldi. Hangisini yaptı diye. Cuma abi bir şey diyeyim mi? Şaka maka da senin boyunla aynı abi.
Şöyle.
<laughs> Senin boyunla aynı ha.
He? He ya.
Ayağa kalksa var ya harbiden.
2 metre ayağı ben ölçtüm. 2 metre.
Aynen öyle. Şimdi arkadaşlar ortalığı toparlayalım. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Raş'la Kangal Toma'yı. Bakalım bir Sivas Kangalı'yla Toma'yla nasıl bir diyalog içine girmeye çalışacak? Hep beraber göreceğiz. Evet, Raş tekrardan sahalarda arkadaşlar. Biraz daha rahatladı sanki. Alışınca bizlere de. Biraz çekingen maalesef. O da işte kurtların hepsi böyle arkadaşlar. Tek bu değil. Alfa Reyna da öyle. Şimdi Toma'yı çıkartacağız ama tedbirli yapacağız abi.
Aynen.
Tut abi tamam, gözünü seveyim bak. Çünkü Toma çok kilolu arkadaşlar. Allah muhafaza bunu ezme ihtimali var. Hani üstüne düşse bile bu hayvan yıpranabilir. Bir de şimdi bu Raş'ta iklim değişikliği olduğu için alışma süreci var değil mi abi?
Ulan Toma. Tabii tabii daha alışmadı.
Evet.
Daha Alfa'ya baksana. Şerif.
Alfa'yı bıraksam var ya mahveder abi o hayvanı.
Gel. Alfa şey ya.
Aynen öyle.
Sevmiyor köpek.
Aman abi.
Aferin Raş'a bak hele.
Raş oynamak istiyor aslında.
Oynamak istiyor da.
Evet.
Bak Toma hiç tınlamadı ama bu da az uyanık değil. Biliyor bağlı olduğunu.
Bu arada Tomo maşallah arkadaşlar hemen hemen 1 yaşında ama şu fizik manyak bir şey tabi.
He ya şu şey nasıl bak şu fiziğe bak.
Bence çok iyi.
Toma dur.
Gerçekten çok iyi.
Aferin oğlum.
Aslan oğlum.
Şimdi bu biraz daha olgunlaşırsa var ya, kalıplaşır da aynen öyle, daha da güzel durur.
Kalınlaşacak.
Şu an bir de tüy dökümünde tımar tımar zamanı geliyor yavaş yavaş, değil mi abi?
Raş. Günlük ya tımarlıyorum da Toma fazla atmıyor.
Evet.
Alfelere yine çok atıyor. Gel oğlum. Raş gel. Bak.
Daha önce hiç karşılaştılar mı abi?
Yok.
Hiç.
Yok.
Oo.
İlk defa.
Evet, Türkiye'de tek. Harbiden ha bu arada.
Tabii canım.
Siyah bir kurtla kangal harbiden büyüsün var ya.
Kangalı kimsenin yanına getiremedi, biz getirdik.
Bir şey değil mi? Bunlar yargı dağıtacak.
Vallahi dağıtır. Çok güzel.
Vallahi dağıtacak.
Bunu ne zaman salacağım yanına rahatça biliyor musun?
Heh.
2 ay sonra. Bak hele bak, tipe bak.
Aynen öyle. Bak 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 şuna bak arkadaşlar.
Raş gel. Gel oğlum. Aferin.
Ula ta Kanada'dan buraya gelmişsin. Ha bu da Sivas'tan buraya geldi. <laughs> Aynen.
Şimdi biz üzerine gidersek kaçar bu.
Şimdi bekleyelim arkadaşlar, bu yavaşça gelsin buraya.
Bekleyeceğiz o yanaşsın.
Bravo Raş. Abi bir şey diyeyim mi? Raş'ın pençeleri var ya, manyak büyüklükte ya. Maşallah subhanallah.
Raş.
Allah arkadaşlar nazar değmesin. Korkuyoruz nazardan. Ha bu ayıya bakın hele bir.
<laughs> Ama ya yemin ediyorum çok zeki bu.
Toma.
Bak ama Toma'da şöyle bir şey var. Şimdi burada başka bir manyak olsa, alfa olsa misal, hiç uzağa gitmeyelim benimki.
Evet.
Alfa. Olsa tepinir böyle kaçmaya çalışır. Bilmiyor elimdeyim.
Bence bir şey diyeyim mi? Bıraksam var hiçbir şey yapmaz bu.
Bıraksam valla Toma hiç belli olmaz.
Ben çok sakin bir köpek abi.
Yok yok, Toma bir şey yapmaz bak, adım gibi eminim. Ama korkum Raş'ın ezilmesi. Ezilme olarak fiziken değil, fiziken de var.
Evet.
O da bir ihtimal ama karakter olarak.
Raş.
Gel oğlum.
Aa biliyor ha adını artık. Raş. Raş.
Dur bir çağırayım hele Toma'yla gidelim. Raş gel. Gel oğlum. Raş koş. Buraya gel. Koş. Raş. Bak bak Akın görüyor musun? Dışarı istiyor bu dümbük.
Geliyor Raş. Raş geliyor. Raş geliyor. Siyah kurt geliyor.
Raş gel. Şimdi üzerine gidersek kaçacak biliyorum.
Aynen. Bak baba nasıl oynuyor bak. Abi bu ayı ya. Bu var ya, bu manyak.
Aferin.
Bir şey yapmaz değil mi? Aha. Vallahi siyah kurt ve kangal. Abi Toma çok oyuncu bir köpek. Bence kavga etmezler abi.
Etmez de şu göte bak hele. <laughs>
Aynen, ezme ihtimali var vücuduyla.
Ha. Lan lan lan. Raş'ı gördüm üzerine atladı.
Bak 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 bak. <laughs> Bence bırakma abi.
Şşş, hayır fazla yok, fazla yok.
<laughs>
Fazla yok o.
Bence oyun olduğunu.
Yok o da farkında da ezilir yani fiziken ezilir.
Aynen doğru, fiziken ezilir.
<laughs> Bir basa.
Ulu ayı sakin oyna, sakin. Bu ama Bade'yle de öyleydi ha. Hatırlıyorsun değil mi?
Hop sakin olalım. Bade, Bade. Arkadaşlar Bade de biraz psikopat bir köpek olduğu için tutamıyoruz Bade'yi de. <laughs> Şunu zapt etsene abi ya. <laughs> Bade.
Hadi gel.
Yani maşallah çok güzeller. Bizim Bade de inşallah büyürse. Ama Bade küçük kalır. Muhtemelen 65 santimde takılır değil mi abi? Daha ötesi olmaz. 65 santim oldu mu muhtemelen ki 67 santime kadar çıkar diye tahmin ediyorum. Ve ben şunu fark ettim abi. Bunlarda tüy kabarması var. Mesela saldırı moduna geçtiklerinde şuradaki tüyleri kabarıyor arkadaşlar. Lucky'ye böyle biraz gider yaptı.
Hı hı.
Şuradaki tüyler tamamen kabardı abi.
Geriliyor.
He, kedilerde oluyor mesela, kabartıyorlar ya. Bu da kabardı. Kim der buna sokak köpeği ya?
Bak düz iniyor bak.
Vallahi kimdir buna abi? 3 aylık arkadaşlar. Aha bu da kaç ay? 11 aylık var değil mi? 1 yaşında var hemen hemen.
Buna bir yaş diyelim. Girmedi de bir yaş.
1 yaşında 3 aylık arkadaşlar. Bence bu var ya manyak bir fiziğe ulaşacak abi.
Çok güzel olacak. Bir de çok izli.
Bak bak bak.
<laughs> Ah!
Oo, gördün mü?
Bak ayağımı ezdi hayvan ol hayvan.
Baba ısırmaya çalışıyor.
Akın yani Rita'yı burada düşün. Sen düşün. Rita burada olsaydı.
Bir şey diyeyim mi Rita? Göreceksin. Aşıları bitsin senin köpeğin.
Vallahi.
O zaman göreceğiz.
Hatta bu.
Bak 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 arkadaşlar.
Aferin. Aferin sana.
Abi 2 ay sonra var ya bu bunun içinden geçer. Kurtla kangal bir arada büyüyor abi.
He, hem de siyah kurt.
Eyvallah.
Şimdi Alfa'yla da büyüdü ama biz onu da açtık. Siyahını.
Ya siyah kurt başka ya.
He ya.
Türkiye'de yok arkadaşlar. Eşi benzeri yok yani. Alman çoban köpeklerle karşılaştırmayın. Benzerlik var elbette. Bak bak ayıya bak. Ya bir burası var ya, ezecek ha.
He ezer. Lan lan.
Lan lan lan.
Taş gel.
Ama Toma çok oyuncu ya. Kimle nerede oynayacağını biliyor abi.
Biliyor biliyor. Çok karakterli bir köpek.
Bak bak bak. <laughs> Kıçına devirdi.
Drift yaptı Toma.
Ama bir şey diyeyim, Rush'ın kilosu çok güzel olmuş abi. Her gün bir paket tavuğu ben yesem ben de iyi olurum.
Daha aç aç. Daha şu an aç.
Harbi mi?
Dur.
Bak Rita buna göre 1,5 beden küçük. Allah var.
Küçük ya.
Ama niye küçük?
Var canım, o normaldir. Tabii canım.
Irk yani. Irkı ayrı.
Lan dur dur dur. Ama şeyde Raş'ta şöyle bir şey var Akın bak abartmıyorum, sen kendini tutturduğunda fark edeceksin.
Maşallah be.
6 aylık bir köpeğin gücü var çenesinde.
Ciddi misin?
Tabii canım.
Göreceğiz.
Lan 2,5 aylık tüm tavuğu lüp etti.
He. Bak şu an çok özgüvenli oynuyor ha, farkında mısın?
Götürdü. He.
Açıldı ya.
<laughs> Lan baba.
Vay be, bak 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 bak. Oğlum karşında ayı Toma var lan, dikkat et.
Nurettin.
Evet arkadaşlar. Toma maşallah. Bence ayağa kalktığında hemen hemen benim boyuma ulaşabilir potansiyelde. Çok iyi olmuş. Rush da bence tahminlerime göre 82 santim, 83 santim olur abi. Sence?
Olur.
83 santim olsun var ya <laughs> bence.
Mükemmel bir şey.
Yani Türkiye'de çoğu kangalın ulaşamadığı bir rakam aslında.
Tabii canım, kangallarınki 75-80.
Ciddi mi?
Tabii canım, Anadolu çobanlar 80-90.
Abi 80 santimi geçsin, sözüm vardı, burada parti yapacağız. Nurettin abi arkadaşlar. Cuma abiyle beraber burada herhalde bir seneyi devirdi. <laughs> Değil mi?
Devirdik bir seriyi.
Bir seneyi devirdi. Abi ne zaman bitiyor inşaat?
Bitti bitti.
Bir haftamız var.
Ya ben sizi tanıdığımdan beri bitti diyorsunuz ya.
Ya hava güzel gidecek artık. Artık son demiri, son demir artık.
Ben inanmıyorum. Bitmeyecek bu inşaat.
Bir hafta artık mecbur geçeceğim çünkü bu sefer sıkıntı oluyor.
Şu buralarımız bitti. Şu kumu da ayarladırsak başka bir şeyimiz kalmıyor.
Evet.
İçeride kalıyor az bir şey.
Arkadaşlar yani ortalama 5 yıldır bitti neredeyse.
Şelale bizi bir 15 gün sonra akıtacak şelale bizi.
<laughs> Bu şelale akıtılsın o gün tatlılar benden. Artık böyle iddialar koyuyor.
Ya yapacak.
Bölümden Cuma abi yani ne yapalım?
15 gün önce akacak bu.
Tamam, duram güne bakalım.
15. Bugün ne ya?
Tamam. Bugün ayın 25'i. 30. Yani diğer ayın 10'u gibi.
15, 10'u gibi.
5'i gibi 10'u gibi. Tamam.
Tamam abi. Onu gibi akıtacak.
5 günde benden ekstra. Tamam abi.
Şelale bizi akıtacak.
Tamam, bu şelale çalışırsa arkadaşlar tatlılar benden.
Evet.
Eğer akmazsa tamam abi,
Tamam. Tamam ben de. Tamam abi.
Aha.
anlaştık. Evet.
İddiaya girdik.
Aynen öyle. Şimdi bu direksiyonu Nurettin sana vereyim.
Aldım. Evet.
Ben şimdi bizim kurdu tutayım abi.
Tamam.
Ağırlığını hissetmek istiyorum. Onu bayağı bir kilo almış çünkü.
He.
Raş.
Nurettin abi aman onu bırakma.
Raş gel.
O inek gibi zıplıyor.
Aferin Raş gel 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 gel.
Gel bakayım. Tamam.
Raş al. Al.
Gel.
Raş. Aha Tom'a baba avına gidiyor bak.
Bak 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 bak.
Bak.
Oh.
Oo. Toma'nın kuyruğu kadar ha. <laughs> Ama bir şey diyeyim mi?
Gel oğlum. Raş.
Toma'yı seviyor bence abi. Oynamak istiyor.
Gel çünkü hep kafeste koklaşıyorlar hep.
Aha yakalandı.
Aha.
Maşallah be.
Raş.
Subhanallah arkadaşlar.
Gel.
Şu an 15-16 kilo.
Gel bırak. Gel.
Değil mi?
Rahat.
Tamam.
Evet arkadaşlar şu an kucamda 20 kilo var bence.
Ağır. Bayağı ağır.
20 kilo ağırlığında bir siyah kurt. Maşallah. Ya böyle yorumlara bir maşallah yazın. Gerçekten nazardan korkuyoruz. Hele şu güzelliğe de ben hazırım abi.
Hadi bırakalım.
Ben Rita geldiğinde var ya bunun içinden geçeceğiz.
Vallahi bence zor. Ben korkuyorum bundan yer.
Tamam, hemen bir anket yapıyoruz o halde.
Rita'yı yer.
Arkadaşlar bizim psikopat Rita mı? Siyah kurt mu? Yoruma bırakıyorum, tamam mı? Tarafınız neyse yoruma yazmayı unutmayın. Bence Rita her türlü abi.
Hele bakalım.
Göreceğiz. 20 gün sonra görüşüyoruz.
İnşallah.
Evet, salıyorum abi siyah kurdu. Hadi bakalım. Maşallah.
<laughs> Arkaya nasıl bakıyor?
<laughs>
Gel oğlum.
Evet şimdi Cuma abi Toma'yı kucağına alacak arkadaşlar.
Ya Allah.
Ya hak.
Ya ananı
<laughs>
Oo. Bir şey değil mi?
Oh. Vallahi aldım.
Nurettin abi de sen al ya. He?
Ne yok?
Kucağına alabilir misin?
Alırım ya.
Ah.
Gel.
Harbi mi?
Vallahi gel Toma.
Ama Nurettin abi bir şey değil mi? Senden ağırdır ha.
Gel Toma gel.
Ağır canım 60 kilo.
He vallahi çoğumuzdan ağırdır.
Vallahi 60 kilo. Çok ağır.
Gel bakayım Toma. Ya Allah.
Bak. Haydi bakalım. Oo. <laughs> Harbi zor kaldırdın.
100 kilo.
Anam şerefsiz ağır.
Vallahi zor kaldırdım. Bak bak bak. Aman bırakma abi, bırakma. Evet arkadaşlar şimdi Toma kafesine doğru gidiyor. Bakalım Cuma bir Raş'ı öve öve bitirmedi. Yok dedi efendim iyi ısırır.
Oh.
Yok dedi şöyle büyük bir köpek. Göreceğiz şimdi.
Bizzat sen ısıt. Sen ısıtır.
He tamam göreceğiz.
Bak baskıya bak.
Harbi göreceğiz. Tamam baskıya maskıya bakacağız abi.
Gel Toma gel.
Evet şimdi Raş'a peluş ısıttıracağız arkadaşlar.
Aha şurada gördüğünüz peluş var ya. Şunu ısıtıracağız. Cuma abi bence tam doğru yorumlayacağım, tamam mı?
Tamam.
Bak bir de gözlüğümü çek, köpekler böyle yapmış.
Gerçek şeffaf yorumu yapacağım.
Bak.
Harbi mi? Senin gözlüğün müydü bu?
Vallahi ya. Bak hele camları yok gitmiş ya.
Camları nerede? <laughs> Hangisi yapmış?
Tüh. Aa, bunu alfa yapmış ya.
Alfa mı?
Ya ya.
Şerefsiz Alfa bir gözlük borçlu.
Hele bir bak ya şuna ya.
Neyse Alfa ileride abi sana inşallah bir tane gözlük ayarlasın. Cuma abi bir ısıtırsana sen de görelim bakalım.
Raş. İşte şeydir. Şimdi çekiniyor bu, çok fazla çekiniyor. Şu an kalabalığız. Raş.
Vallahi mazeret kabul etmiyoruz.
Buraya gel. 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 Tut. Parçalıyor canım bunu. Bir de baskı işte çekiniyor bu, çok çekinmese.
Oo, bir şey değil mi? Güzel de ısırıyor ha.
Isırıyor canım tam kapıyı.
Tam ısırıyor.
Ah. Raş. Ah.
Bak bak bak, vay be.
Alıştırıcı böyle bir.
Abi bir şey diyeyim mi? Isırmasını beğendim ama.
Hmm.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Ya az önce var ya, videodan önce dertlendim bayağı. Cuma abinin burada bir dünya işi var.
Yok bitti bitti.
Ya bitti ya, bitti ya, bitti ya.
<laughs> Bir hafta.
Bu lafı en son 6 ay oldu mu? 5-6 ay önce gene duymuştum arkadaşlar.
2 hafta kaldı ya.
Son iki <laughs>
<laughs> 2 hafta kaldı.
En geç ayın 15'inde bura teslim.
İnşallah. Bu ayın önümüzdeki ayın 15'i mi?
İnşallah. Ya işte önümüzde ayın 15'ine, 10'una 15'ine teslim.
Gerçekten mi? Ya bak buraya yazıyorum arkadaşlar,
Ondan sonra
Abi o da
tamam mı?
çim hariç, çim hariç, çim biraz
çok geç olur ya. Haftaya
Burası 2 ay daha var.
eziyetli. Yok, yok.
Ne derseniz deyin. Aa göreceksiniz.
yok bitti. Ya ben haftaya taşınıyorum, bitti bitti.
Vallahi bitmeyecek ya.
Valla bitse de bitmese de bir kurtuluş midem bulandı.
Ya abi sen farkındasın, 6 ay önce gene taşınıyordun.
Abi yok ben de, ya o zaman taşınacaktım.
Kışın, kışın.
Yo bence
Kış dedim
Gelse bile duramazdı
sanmıyorum.
iğneden ipliğe bitirelim.
vallahi.
Neyse abi, ilerleyen zamanlarda görürüz. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bitmez.
Haftaya ben taşınırım çünkü artık şeydir.
Bitmez. Aha buraya yazıyorum. Nurettin abi biter mi?
Biter.
<laughs>
Artık biter.
Bir hafta 10 güne biter.
Ya bir şey kalmadı, bir şey
Ciddi mi?
He, bitti bitti.
Tamam, göreceğiz.
kalmadı da inşallah.
Toma'ya sorsak Toma da inanmayacak.
<laughs> Tamam.
Ha, sor. Toma. Toma biter mi oğlum burası?
Onun olasılığı uzayın içinde yok, sana öyle söyleyeyim. Onu unut.
Bir şey diyeyim bak, bitmez.
Yok diye.
Yok. <laughs>